Fareli Köyün Kavalcısı Yıllarca önce ülkenin birinde küçük bir köy vardı. Kenarından büyük bir ırmağın geçtiği köyün toprakları çok verimliydi. Toprakta yetiştirdikleri sebze ve meyveleri satan köy halkı çok zengindi. Köy halkı zengindi zengin olmasına ama bir de kusurları vardı. Kendilerinden başkalarını düşünmezlerdi. Üstelik de cimri ve aç gözlülerdi. Kendi çıkarları için her şeyi yaparlardı. Köyün sözü geçen kişileri de çok aç gözlü ve cimriydiler. Parayı o kadar çok severlerdi ki en zor durumlarda bile harcamaktan çekinirlerdi. Köyde mağazası olanlar sattıkları malların fiyatlarına durmadan zam yapıyorlardı. Köylülerin hepsi biraz daha fazla para kazanmak için en olmadık şeyler yapıyorlardı. Cimri ve açgözlü köylüler gün geçtikçe çoğalan paralarını sayarak hoşça zaman geçiriyorlardı. Bütün masraflarını azaltarak daha çok para biriktireceklerini düşünüyorlardı. Bir ara köylülerden biri "Arkadaşlar," dedi, "artık kedi ve köpek beslemeyelim." Onların yiyecekleri için harcadığımız paraları biriktirelim. Böylece daha çok paramız olur. Adamın düşüncesi bütün köylülerin hoşuna gitti. Bir sabah erkenden kalkıp ellerine geçen kazma, kürek ve sopalarla zavallı hayvanları dövdüler. Neye uğradıklarını şaşıran kediler ve köpekler köyü terk ettiler. Artık köyde kedi miyavlaması, köpek havlaması duyulmaz olmuştu. Fakat çok geçmeden köylüler büyük bir bela ile karşı karşıya kalmışlardı. Köyü büyük bir fare sürüsü kaplamıştı. Koca koca fareler sürüler halinde sokaklarda dolaşıyorlar. Kapıları, dolapları, kitapları, mobilyaları kemiriyorlardı. Fareleri yakalayıp yiyecek kedi ve köpek olmadığı için gittikçe daha da çoğalıyorlardı. Dükkanlar ve mağazalarda satılacak her şeyi fareler yiyorlardı. Köy halkı fareler yüzünden perişan olmuştu. Hemen köyün sözü dinlenen kişileri toplandılar. Fareleri yok etmek için alınacak önlemleri tartıştılar. Çeşitli yollar denediler köyde ne huzur kalmıştı ne de mutluluk. Halk farelerden bıkıp usanmış, ne kadar fare öldürürlerse öldürsünler, sonunu getirmeleri mümkün olmuyormuş. Fareler çoğaldıkça çoğalıyormuş, herkesin en büyük korkusu veba gibi öldürücü, bulaşıcı hastalıklarmış. Tam umutların tükendiği anda köye kaval çalan bir genç gelmiş. Genç adam köyün sözü dinlenen kişilerine Köyünüzü farelerden temizlerim. Yalnız bunun için bana yüz altın vermeniz gerekir demiş. Genç adamın bu teklifini herkes kabul etmiş. Yalnız köylülerin de bir şartı varmış. Köyün en bilge yaşlısı genç adama "Paranı fareler köyden gidince vereceğiz." demiş. Elindeki kaval ile kapıyı kapıya yönelen genç adam köylülerin şartını kabul etmiş. Dışarı çıkar çıkmaz kavalını çalmaya başlamış. Delikanlı kavalını o kadar güçlü üflüyormuş ki Sesi köyün her yerinden duyuluyormuş. Kavalın çok değişik bir sesi varmış. Az sonra köydeki fareler saklandıkları yerlerden çıkmaya başlamışlar. Büyülenmiş gibi kaval çalan gencin ardına düşmüşler. Genç adam kaval çala çala köyün tüm sokaklarını dolaşmış. Küçük ve büyük fareler, siyah ve kahverengi fareler kaval çalan adamın arkasından gidiyorlarmış. Köylülerin şaşkın bakışlarla izlediği genç adam büyük ırmağın kıyısına gelmiş, birden kendini derin sulara atmış. Ardından da fareler ırmağa atlamışlar. Sonra ırmağın içinde boğulup gitmişler. Sözünü tutan genç adam köylülerin alkışları arasında köye dönmüş. Sevinç içindeki köylüler teker teker onu kutlamışlar. Delikanlı yüz altını almak için köy odasına gitmiş. İçeri girdiğinde hiç beklemediği bir şeyle karşılaşmış. Köyün ileri gelenleri ona yüz altın yerine bir altın vereceklerini söylemişler. Genç adam cimrilikleri tutan adamlara kızmış. Ben sözümü tuttum lütfen siz de sözünüzde durun demiş. Eğer yüz altınımı vermezseniz sizin için hiç iyi olmaz. Yaptıklarınıza pişman olursunuz. Köylülerin kararlı olduğunu gören delikanlı söylenerek dışarı çıktı. Bir taraftan yürüyor, bir taraftan da kavalını çalıyordu. Kavalın sesi çok güzeldi bu kez delikanlının peşine köyün çocukları takılmışlardı. Kızlı erkekli bütün çocuklar güle oynaya kaval çalan genç adamın ardından yürüyorlardı. Sanki bir şenlik yerine gider gibiydiler. Kavaldan çıkan müzik köy çocuklarını büyülemişti. Kısa sürede köyde hiçbir çocuk kalmadı. Evlerinden koşup gelen anneler, babalar çocuklara seslendiler. Geri dönmelerini istediler. Dinleyen kim? Hiçbiri aldırmıyordu. Biraz sonra kavalı çalan adam önde, çocuklar arkada gözden kayboldular. Kavalın sesi çok uzaklardan geliyordu. Kaval çalan adam ve çocuklar büyük bir dağa ulaştılar. Delikanlı tiz bir ıslık çaldı. Dağın eteklerinden koca bir kapı açıldı. Adamla birlikte bütün çocuklar kapıdan içeri girdiler. Burası cimrilik ve açgözlülük olmayan güzel bir ülkeydi. Adı da Mutluluk Ülkesi'ydi. Köyün çocukları bu ülkede bencil olmamayı yardımlaşma ve dayanışmayı öğrendiler. Çocuklarını kaybeden köylüler ise cimrilik ve açgözlülüğün mutsuzluk verdiğini anladılar. Yaptıklarından dolayı çok pişman olmuşlardı. Kavalcıya verdikleri sözü tutup cimrilik yapmasalardı çocuklarıyla birlikte mutlu mutlu yaşayacaklardı.